Travelzone'un tur paketleriyle Schengen sendromuna son. Önde gelen DMC markalarından Travelzone satışa sunduğu Flex ve Deluxe tur paketleriyle seyahat severlerin vize başvurularına yönelik kaygılarını ve olası zararını en aza indiriyor. İşte Travelzone'un Flex ve Deluxe tur paketlerine ilişkin ayrıntılar. Vize başvuruları tatil severler için korkulu rüya haline geldi. Vize reddi veya zorlu süreçler nedeniyle birçok kişi seyahat planlarını iptal ediyor veya erteliyor. Önde gelen DMC markası Travelzone bu sıkıntılara çözüm olarak Deluxe ve Flex tur paketlerini satışa sundu. Travelzone, kara turlarını artık normal paket, Flex paket ve Deluxe paket olarak 3 farklı şekilde sunuyor. 2023 yılının Kasım ayında Deluxe tur paketlerini tanıtan Travelzone, kısa süre önce Flex tur paketlerini de satışa sundu. Travelzone Deluxe ve Travelzone Flex tur paketleri seyahatseverlere tüm kara turlarında 96 saate kadar kesintisiz iptal imkanı sağlıyor. İşte Travelzone'un Deluxe ve Flex tur paketlerine ilişkin detaylar. Flex tur paketi satın alanlar paket fiyatına ek 100 euro ödeyerek gidiş uçuşuna 96 saat kalana dek kesintisiz iptal hakkı elde ediyor. Böylece vize başvuruları sonuçlanmayan seyahatseverler turu 4 gün öncesine kadar kesintisiz iptal edebiliyor. Flex paket kontenjanla sınırlı olup müsait tarihler acentalara iletilmektedir. Deluxe paketi ile Flex paket arasındaki fark nelerdir? Deluxe paketi tercih edenler de gidiş uçuşu saatine 96 saat kalana dek kesintisiz tur iptali hakkına sahip olmalarının yanı sıra, kara turları için müze girişi bilet ve benzeri herhangi bir ek ücret ödememektedir.